Bildiğiniz gibi bugün İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. Yılı. 1921 yılında açılan 727 şiirin katıldığı bir yarışma oluyor. Oradan 7 tane şiir finale kalıyor. Bunlardan bir tanesi de dönemin Bursa Milletvekili Muhittin Baha Pars Bey'in şiiri. Mehmet Akif'in şiirini görünce Muhittin Baha Pars Bey şiirini geriye çekiyor. Daha sonraki süreçte Mehmet Akif'in şiiri kabul ediliyor. Arkasından onun bestelenme süreci başlıyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi ile İstiklal Marşı Bursa İstiklal Marşı 100 yaşında diye bir proje hayata geçiriyoruz. Bu projenin ilk ayağı bu sergiyi oluşturuyor. Burada rahmetli dedem Mustafa Vehbi Kuter'den kalan eski Türkçe İstiklal Marşı kartpostalları ve İstiklal Marşı ile ilgili yapılmış besteler, meclis tutanakları, efemera türü tabir ettiğimiz pullar, milli piyango biletleri, ilk gün zarfları, paralar, plaklar var bu serginin içerisinde.